Merhaba arkadaşlar. Bugün Micro Jedo beş bin kalemini inceleyeceğiz. Micro, Kore mikrosu bu. C ile yazılıyor. En eski kalem üreticilerinden bir tanesi. Arkadaşlar böyle güzel bir kutuda geliyor. Eski kalem meraklılarının hepsi bilir Micro markasını. Bir de K ile yazılan var. O Kore markası değil. Bu orijinali C ile yazılan Micro. Bir kutuda geliyor. İçinde de Jedo diye de kazımışlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Jedo. Star Wars'tan. Jedo gibi. Ee, şimdi güzel bir reçine. İçine metalik işlemişler.
Otuz beş elli dört kağıt on tane.
Siyah reçinenin üzerine metalik line'lar işlemişler. Güzel gözüküyor değil mi Hüseyin? Bu, bunda da üç rengi var. Bu siyah yeşil. Bu siyah altın sarısı. Bu da siyah üzerine bordo. Evet, üçü de hakikaten karizmatik. Bana şu an siyah üzerine bordo daha güzel geldi ama böyle daha enteresan, daha farklı. Bordo rengi çok kullanılmayan bir renk. Arkadaşlar kutuda bir de böyle uç hediyesi de çıkıyor. Uzun bir uç diyor. Kalemi inceleyelim arkadaşlar. Reçine altına metal kullanmış. Sarı metal kullanmış. Tutma sapında böyle üç farklı şerit atmış. Asfalt gibi. Ağır vasıtalar, normal vasıtalar. Sol şerit hızlı gidenler için. Birkaç kademeli böyle bir, iki, üç, dört, beş kademeli bir uç mekanizması kullanmış. Klipsinde şurasında mikro kazıma yapmış. Şöyle görüyorsunuz. Böyle bir çıkıntı yapmış. Hafif bombe yapmış. Güzel bir şekilde iniyor. Uç hatırlatma fonksiyonunu buraya koymuş arkadaşlar.
Evet, biraz zor dönüyor ama dönüyor. Uç hatırlatma fonksiyonunu buraya koymuş. Arkasında da silgi yeri. Mikro bu içinde kendi yaptığı mekanizmayı kullanıyor diye biliyorum. E, güzel bir mekanizma. Yani elinize aldığınız vakit mekanizmanın kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Evet, güzel sarı bir metal kullanmış hakikaten. Metalin kalitesine baktığınız vakit buradan dolgunluğunu, kalitesini anlıyorsunuz. Bu da tutma sapı. İçine koyalım. Evet, burasında kıvrımlar yapmış. Yaklaşık dört beş kıvrımı var. Güzel şekilde oturuyor çık- çıkarttığınız vakit. Arkadaşlar, Micro jedo Versatil. Güzel, farklı, kaliteli bir kalem. Kalem meraklıların hepsi bu markayı bilirler. Bu kalemleri de Kore'den getirdik. Sevgiler, saygılar.